Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Bugün tapu amaçlı ikamet izinlerinin düzenlenmesine ilişkin yapılan son değişikliklerden ve tapu amaçlı ikamet izni almak için özellikle tapu alımı sırasında nelere dikkat etmelisiniz bu konuya değineceğim. Her zaman olduğu gibi güzel bir video olacak. Haydi başlıyoruz. Değerli izleyenler, Mayıs iki bin yirmi iki önce değerinin bir önemi yok. Türkiye'de bir konut aldığınızda çok kolay tapu amaçlı ikamet izni alabiliyordunuz. Artık biliyorsunuz bu değişti. Tapu amaçlı ikamet izni alabilmek için İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Antalya gibi otuz büyük şehirde en az yetmiş beş bin dolar, küçük şehirlerde ise en az elli bin dolar değerinde bir konut satın almanız gerekiyor. Tabii satın alınacak konutun da şehirlerin yabancı kotası dolan mahallelerinde olmaması gerekiyor. Öte yandan mal sahibine elli bin dolar veya yetmiş beş bin dolar verdim, tapuyu aldım, şimdi gidip ikamet izni alayım demek de olmuyor. Tapu amaçlı ikamet izni alabilmek için tapu alım aşamasından ikamet izni alım aşamasına kadar çok fazla detay var. Peki bu detaylar nedir? Öncelikle yabancı satışlarda expertiz zorunluluğu var. Satın alacağınız evin mal sahibi web tapu üzerinden expertiz talebinde bulunmalı. Bunu alıcı yapamaz, sadece mal sahipleri başvuruda bulunabilir. Satın alınacak ev söz gelimi İstanbul'daysa yapılan ekspertizin sonucunda evin değeri yetmiş beş bin doların altında çıkarsa evi satın alabilirsiniz fakat ikamet izni alamazsınız. İkamet izni almak için evin expertiz değeri çok önemli, bunu sakın unutmayın. Diğer dikkat edilmesi gereken önemli bir konu da tapuda gösterilmesi gereken alım bedeli. Sevgili arkadaşlar, tapu alım satım harçları sizin tapuya beyan ettiğiniz değer üzerinden hesaplanıyor ve ödeniyor. Birçok kişi alım satım harçları düşük olsun diye evin satış değerini gerçekleşen satış değerinin altında tapuda gösteriyorlar. Bu yasal değil ve çok riskli. Evi gerçekte kaç liraya satın alıyorsanız tapuda gösterilecek alım satım bedeli de en az o kadar olmalı. İkamet izni almak istiyorsanız da tapuda gösterilen değer en az yetmiş beş bin dolar karşılığı Türk lirasına tekabül etmeli. Yani satın alacağınız evi gerekçe iki milyona alıyor da tapuda evin alım bedelini beş yüz bin T L gösteriyorsanız hem yasalara aykırı hareket etmiş olursunuz hem de ikamet izni alamazsınız. Buna özellikle çok dikkat etmelisiniz. Diğer dikkat edeceğiniz önemli bir noktada evi satın aldığınız bedelinin tamamını mal sahibine bankadan ödemeniz. Nakit ödeme yapamazsınız. Üstelik tapuda göstereceğiniz bedelle mal sahibinin banka hesabına ödeyeceğiniz bedelin eşdeğerde olması gerekiyor. Söz gelimi evi gerçekte iki milyona satın alıyorsanız hem tapuda gösterilen bedel iki milyon olmalı ve alım satım harçları bunun üzerinden ödenmeli hem de mal sahibine bankadan ödenecek para iki milyon olmalı.
İkamet izni almak istiyorsanız da bu tutar az önce de söylediğim gibi yetmiş beş bin dolar karşılığı Türk lirasının da altında kalmamalı. Ayrıca satın alacağınız evin bedeline denk gelecek kadar döviz cinsinden bir parayı da herhangi bir banka aracılığıyla önce Merkez Bankası'na satıp daha sonra da elde ettiğiniz Türk lirasını mal sahibinin banka hesabına transfer gerekiyor. Bu işlemlere ilişkin bankadan alacağınız dekontları da ilgili tapu müdürlüğüne vermelisiniz. Yani iki milyona bir ev satın alıyorsanız iki milyon karşılığı dövizi önce Merkez Bankası'na satıp daha sonra mal sahibine ödeme yapmalısınız. Herhalde anlatabildim. Öte yandan tapu amaçlı ikamet izni alacaksanız satın alacağınız gayrimenkul mutlaka konut olmalı ve tapuda yazmalı. Dükkan, arsa, depo gibi gayrimenkuller üzerinden tapu amaçlı ikamet izni alamazsınız. Ayrıca eşinize ve çocuklarınıza da ikamet izni alacaksanız tapuda onların da ismi yazmalı. Sevgili izleyenler, aslında bu konu bilmeyenler için çok karmaşık, bilenler için ise çok kolay. Bu nedenle herhangi bir ev alımı için mal sahibiyle anlaşma yapmadan önce mutlaka ofisimize gelin. Gayrimenkulün üzerinde herhangi bir problem var mı yok mu? Önce onu bir kontrol edelim. Daha sonra da hem alım sürecini hem de ikamet izni sürecini birlikte yönetelim. Rakamlar hiç de küçük değil, sonra pişman olmayın. Kıymetli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakında farklı konularla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Varsa sorularınızı bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.